Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben salonda çekiyorum. Size salonu göstermek istiyorum.
Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün biz salonda başladık çekime. Ayrıca biz daha yeni taşındık biliyor musunuz? Daha iki ay, iki, iki buçuk ay oldu bu eve taşınalı. O yüzden tam olarak yerleşmiş değiliz.
Bak arkadaşlar dur.
Şimdi ne yapacağız anneciğim?
E, e, geçen gün videomuzda e, şimdi süsleneceğim. E, ondan sonra size göstereceğim süslendiğimi, nasıl süslendiğimi, kombinimi nasıl seçtiğimi size göstereceğim.
Kombinime.
Siz e, e, Cuma e, şey kıyafetleri böyle bir, iki, üç, ona kadar e, saydık. Siz hangi hangi kıyafetleri seçtiniz?
Evet.
Video, video bittiğinde bakacağız. Ona göre giyineceğiz.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi odama gidiyoruz.
Baksı diyeceğim buradan.
Hadi gidelim bakalım odana.
Baksı diyeceğim buradan. Benim odam ne?
Hadi bakalım. Sen de yürü Minel. Hadi ablanın odasına gidelim. Geçen videomuzda biliyorsunuz doğum günü partisi için kombin e, seçtirmiştik size de. Şimdi Masal Duru kendi seçtiği kombini birazdan giyecek, süslenecek.
Evet. Makyaj yapacağım, süsleneceğim, giyineceğim. Sonra size tekrar ulaşacağım.
Evet.
Hop.
Birazdan mı giyinelim anneciğim?
Evet, birazdan giyiniriz.
Minel'cim ne yapıyorsun? Bak Masal Duru yine odan <laughs> dağınık.
Ah.
Bak bebekler aşağıda yerde. Okul başlıyor arkadaşlar. Heyecanlı mısınız?
Pazartesi günü, pazartesi günü ikimizin de okulu başlıyor. Evet, ben geleceğim, ödevlerim var. Yemek yiyeceğiz, ödevlerimi yaptıracağız. Sonra işte öyle ödevlerimi yaptıracağız, yemek yiyeceğiz, okuma yaptıracağız, banyo yapacağız, uyuyacağız.
Evet, artık rutinimiz başlıyor diyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Artık daha geç uyumalar bitti arkadaşlar. Ödevlerimizi sürekli yapmak zorundayız. Her gün ne yapmak zorundayız? Kitap okumak zorundayız.
Bir de artık erken uyumak zorundayız.
Geç uyumayacağız artık. Çünkü artık tatil bitti.
Anne sana yaptım. Anne sana yaptım.
Tamam Minel'cim, teşekkür ederim bana yaptığın için.
Sana yaptım.
Evet anladım. Sen de fırsattan istifade ablanın odasını karıştırıyorsun. Farkındayım. <laughs>
Benim odamı karıştırıyor.
Ama düzgünce yerlere koyuyoruz değil mi? Masal Duru'nun kardeşi de kreşe başlayacak. Pazartesi günü.
Sınıfının sınıfının ismi
Evet, onun da kreşi başlıyor. Sen kaç yaşındasın Minel'cim?
Anne söyle.
Sen söyle.
Dur söylesin.
Aa, <laughs> ya sen neden söylemiyorsun?
söyle söyle Minel.
Dur
Ablası sen söyle.
Kardeşim üç yaşında.
Evet, kardeşi artık üç yaşında ve o da artık e, kreşe, okula gitmek istiyordu ve e, okulun ismini şimdi burada söylemeyelim.
Three, three, three. Three, three. Okulun ismi neydi?
Ama okulunda tavuklara yem verecek, tohumlar.
Aa.
Yapmayacağım. Tutmayacağım.
Yavaş dikkat et. Aman aman aman.
Okulda em, salatalık ekecek, bir şeyler ekecek, sonra yiyecek.
Evet, hem ekecek, çıkınca da kendi yiyecek.
Havuzda da yüz Havuzda da yüzecek.
Evet.
Ben annemi yemeyeceğim.
Sen ekebilirsin. Öğretmenlerin sana gösterecek. Çok güzel ekebilirsin bence.
Bir de tavukları yem verecek.
Evet. Havalar sıcak olduğunda şimdi artık sonbahar geliyor. Kışın dışarıdaki havuza giremez ama yazın nasıl gireceksin dışarıdaki havuza
Gidebilirim.
Evet ama yazın girebilir.
kışın acaba? Evet.
Gidebilirim.
Yarın hava güzel olursa sizi havuza götürürüm. Hatta orada videoda çekeriz.
Evet arkadaşlar.
Havuza nasıl atladığını size gösteririm Minel'in de, Masal Duru'nun da. Bu arada e, video bu videodan sonra muhtemelen yarın öyle yapacağız.
Evet bence de.
Ne yapsınlar arkadaşlar?
Abone olup e, like atmayı unutmasın ve de yorumlara yazmayı unutmasınlar arkadaşlar. Bir de e, kalp atmayı unutmasınlar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sudan.
Ne oldu?
Sana.
Minel'cim artık orayı kurcalamasak olur mu?
Dur. Sana da.
O zaman arkadaşlar biz şimdi ne yapalım? Duru kombinini giyinsin.
Giyiniyoruz.
Sonra çekime devam ederken süslenini, süslendiği kısmı çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hadi biz geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben giyindim geldim. Birlikte ben şimdi süsleneceğim. Birlikte e, seçeceğiz takıları.
Şimdi ben
Hadi bakalım.
şimdi ben süseceğim değil.
Hadi bakalım Masal Duru neler seçecek.
Şimdi bak.
Elbisesini seçtiği kombini nasıl buldunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Ben seçeceğim.
Evet, kardeşi de gibi şeyler giymek istedi. O da sanırım gidecek doğum günü partisine. Hadi bakalım neler çıkaracak takı olarak.
Evet. Takıları bulamadım ha şimdi. Bunu sürelim.
Tamam.
Bana da sür.
Hadi bakalım. Dudak nemlendiricisi arkadaşlar.
Bundan da biraz sür. Pembeden de sürmedim.
No, biliyorsunuz ki normal ruj şu an küçük çocuklar için yasak. Bu küçük çocuklara özel dudak nemlendiricisi.
Ya bu değil olmaz şu. Ay Minari.
Evet. Tamam.
Biraz da sür
Minel o.
Minel ablan, ablan şu anda hazırlanmak istiyor.
Ya da şundan. Ya da şundan.
Minel sakın.
A- ama ablan şu anda hazırlanabilir mi acaba?
Minel ay aynaya bakalım.
Minel'cim.
Tamam. Bundan yapmadım.
Şimdi seni de süsleyecek ablam, biliyor musun?
Şundan yapmadım.
Ama o acil, acil stili.
Şimdi arkadaşlar tarı, saçımı tarıyorum.
Dur ben sana şimdi yapacağım.
Yap.
Hı.
Hı. Yap. Hı. Yap. Bundan yap.
Tamam.
Tamam.
Bana.
Heh.
Bunu yap.
Evet.
Şimdi buraya kapatalım.
Bu dudağı sürülmüyor aşkım. Tamam mı anneciğim?
Burada ne var?
Bakalım neler seçecek. Tokalar, takılar.
Buradan şimdilik bir şey almayalım. Heh. Burada papatyalı tokalarımı alalım.
Evet.
Takacağım.
İstersen sen bütün takılarını tak. Ee, nasıl süslenmek istiyorsan süslen. Ben senin saçını yaparım o sırada. Tekrar videoya devam ederiz. Sen şimdi videodayken bütün takılarını, her şeyini hallet. Saçını ben yapacağım.
Tamam. O zaman ben şöyle iki kulakta yapalım. Tamam.
Tamam.
Takılara geldik şimdi arkadaşlar. İşte bu kısım takılar. Şu bilekliği yok ya, bu bileklik uymaz. Şu kolyeyi takarım. Ay karışmış. Şu kolyeyi de şöyle koyalım. Seçtiklerimizi koyuyoruz.
Tamam.
Bileklik şu olsun. Hmm, taşlı.
Tamam.
Bunu. Bunu.
Bir tane.
Bunu anne.
Koy anneciğim sen onu oraya.
Bunu. Bunu istiyorum.
Evet.
Tamam mı anne?
Başka küpe.
Bu ben, ben. Dur, bu sana.
Küpe olarak çok güzel olur.
Bu sana almak duru.
Olur.
Ama.
Ama neden olmuyor ablana acaba küçük kız? Hı? Neden ablana olmuyormuş? Ablana çok güzel oluyor gayet.
Allah. Bir de bunu takacağım. Çok seviyorum.
Tamam, onu da koyalım.
Şimdi neredeydi? Bunu da çıkartalım.
Ha, bu senin çocuk makyaj malzemesi, bakalım.
Ama burası biraz
Bana da yapsın ben bana.
Evet, fark ettim. Sen olmaz anneciğim, sen daha çok küçüksün. Düşersin, lütfen dikkat eder misin?
Yapsın.
Evet, peki çanta olarak ne seçeceksin?
çanta.
Yapsın bundan. Bundan yapsın.
Bekle yapacağım.
Onu bırak Minel'cim, birazdan sana yapacak, tamam mı?
Çanta, çanta, çanta.
Yapsın.
Hop.
Çanta.
Evet, seçtiklerimize bakalım biz de o sırada. Çok güzelmiş deniz kızlı küpesi.
Anne.
Bakar mısınız? Bunu seçmiş. Efendim. Hmm, bu da çantamız.
Bu benim çantam.
Bir de alalım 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 şunu.
Bakın şöyle parlak simli.
<laughs> Bunu.
Aa, <laughs> ama bu <laughs> ya Masal Duru.
Bu da.
Bununla tam böyle bir şeye gitmiş oluyorsun kumsalda. Tatile ama. <laughs> Hadi o zaman geç. Aa, çanta düştü. <laughs> Evet.
Ay çanta düştü.
Şimdi hayır hayır hayır. Minel'cim olmaz ama öyle. Yapım yapmamalısın. Hadi sen oradan iner misin aşkım?
Şimdi alıyoruz, yatağa koyalım.
Bunda.
Tamam, seçtiklerini koy bakalım. Çantanı da koy.
Bir de
Birazdan ayakkabını da seçersin.
makyaj malzemeleri ve bilezik. Alabilir miyim?
Tamam, çekiştirmeyin.
Bilezik istiyorum. Bilezik. Bilezik.
Bunu sonra takarım saçımı yaptıktan sonra.
Evet, ben birazdan senin saçını yapacağım. O zaman takalım.
Anne kolyemi takabilir misin?
Kolye de birazdan, çünkü şu anda bunu tutuyorum anneciğim.
Tamam.
Lütfen bekler misin bir tane?
Bilezik. Bilezik.
İstersen sen de o çekmeceden bir tane alabilirsin.
Tamam, alabilir.
Tamam. Şimdi o zaman senin saçını yapalım.
O çekme.
Sonra süslenmiş şekilde en son burada tekrar çekeriz arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Saçımızı yaptık. Ayakkabılarını giyebildin mi anneciğim?
Giydim ama anne bu bana küçülmüş.
Aa, küçüldü mü o sana?
Evet, çok sıkıyor.
O zaman çıkar anneciğim, başka bir şey giyeriz.
Tamam.
Tamam. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Saçlarımız bu şekilde. Topuz oldu arkadaşlar.
Hop.
Kolyemizi, e, aksesuarlarımızı, bilekliğimizi, küpelerimizi de taktık. Değil mi Masal Duru?
Evet anne.
Şimdi gel bakalım, hadi biraz şu simden de sürelim.
Evet, gri isim çok güzel.
Şöyle.
Değil mi arkadaşlar?
Bu tam uyabilir bence. Şöyle yapalım. Aslında bizim yapışkan pullarımız vardı ama onları nereye koyduk hatırlamıyorum.
Evet.
Bekle bir tanem.
Bekle Minel.
Hadi bana da şimdi.
Tamam, sana da biraz süreceğim, tamam mı? Dur bakalım.
Pembesi ama.
Çok fazla sürmeyelim anneciğim. Bence yeterli.
Aa, bana sürmedi.
Sana da bir kere sürelim hadi.
Şuna.
Sen şundan mı istiyorsun? Gel. Gözünü kapa. Şimdi bu tarafa da şöyle duralım. Ay, süremedim. Tamam. Şimdi bunu kaldırabilirsin anneciğim. En